Tanzimat Fermanı ilan edilmiş, imparatorluk, batılılaşma yolunda adımlar atarak kendini yenilemeye, hayatta kalmaya çalışıyordu. Ama kuzeydeki dev komşu, Rusya, bu iyileşme sürecini bekleyecek değildi. Çar birinci Nikola için, Osmanlı, artık mirası paylaşılması gereken hasta adamdı. Rusya, sıcak denizlere inme ve boğazları ele geçirme hayalini gerçekleştirmek için son darbeyi indirmeye hazırlanıyordu. Ancak bu kez, tarihin garip bir cilvesi yaşanacaktı. Osmanlı, bu ölümcül tehdit karşısında, yüzyıllardır savaştığı eski düşmanlarından yardım istemek zorunda kalacaktı. Bu bölümde, Osmanlı'nın İngiliz ve Fransızlarla omuz omuza savaştığı ilk ve tek büyük savaşı, Kırım Harbi'ni ve bu savaşın sonunda kazanılan askeri zafere rağmen, imparatorluğu iflasa ve çöküşe sürükleyen o ilk dış borcun trajik hikayesini göreceğiz. Rusya, Ortodoks Hristiyanların haklarını koruma bahanesiyle bin sekiz yüz elli üçte savaşı başlattı. İlk hamleleri, Sinop'ta demirlemiş Osmanlı donanmasını gafil avlayıp tamamen yok etmek oldu. Bu katliam, Avrupa'da büyük bir kamuoyu tepkisi yarattı. Ancak asıl sebep, Rusya'nın boğazları ele geçirip Akdeniz'e inmesini istemeyen İngiltere ve Fransa'nın kendi çıkarlarıydı. Bu yüzden, tarihte ilk kez iki büyük Hristiyan Avrupa devleti, bir Müslüman devletin yanında başka bir Hristiyan devlete karşı savaşa girdi. Savaş, Karadeniz'deki en büyük Rus üssü olan Sevastopol'un kuşatılmasıyla düğümlendi. Yıllarca süren kuşatma, modern tarihin ilk siper savaşlarına, salgın hastalıklara ve on binlerce askerin canına mal olan korkunç bir yıpratma savaşına dönüştü. Kırım Savaşı, aynı zamanda modern savaş gazeteciliğinin ve hemşireliğin ve doğduğu yerdi. İngiliz hemşire Florence Nightingale, İstanbul'daki Selimiye Kışlası'nda yarattığı mucizelerle, savaşın acımasız yüzünü bir nebze olsun hafifletti. Ancak savaşın bir başka yüzü daha vardı. Para. Bu devasa savaşın maliyetini zaten zayıf olan Osmanlı ekonomisi kaldıramıyordu. Ve Sultan Abdülmecit, bin sekiz yüz elli dörtte o tarihi ve ölümcül adımı attı. İngiltere'den ilk kez dış borç aldı. Bu, masum bir kredi gibi görünüyordu. Ama aslında, imparatorluğun ekonomik bağımsızlığını ve geleceğini Avrupa bankalarına rehin bırakan, bir daha içinden çıkılamayacak bir borç sarmalının başlangıcıydı. Savaş, müttefiklerin zaferiyle sonuçlandı. Rusya yenilmişti. Ancak bin sekiz yüz elli altıda imzalanan Paris Antlaşması, Osmanlı için bir zaferden çok gizli bir yenilgiydi. Osmanlı toprak bütünlüğü, artık kendi gücüyle değil, Avrupa'nın garantisiyle korunacaktı. Bu, Osmanlı'nın kendi kendine yetemeyen, vesayet altında bir devlet olduğunu kabul etmesi demekti.
Üstelik savaşı kazanmış olmasına rağmen, Karadeniz'de donanma bulundurması yasaklanarak kendi sularında egemenlik hakkını kaybetti. Avrupalı müttefikler Osmanlı'yı kurtarmışlardı ama aynı zamanda onu kendilerine bağımlı hale getirmişlerdi. Savaşın hemen ardından ilan edilen Islahat Fermanı'yla gayrimüslimlere verilen yeni ayrıcalıklarsa imparatorluk içindeki Müslüman halkın tepkisini çekecekti. Kırım Savaşı, Osmanlı için borç kapısını bir kez açmıştı ve o kapı bir daha asla kapanmadı. Sultanlar, savaştan sonra da borçlanmaya devam etti. Ancak bu paralar, sanayi veya ordu yerine, Dolmabahçe ve Çırağan gibi Avrupa saraylarını taklit eden inanılmaz masraflı sarayların yapımına harcandı. Bu şatafatlı vitrinin arkasında, imparatorluğun ekonomisi hızla çöküyordu. Ve nihayet bin sekiz yüz yetmiş beşte Osmanlı İmparatorluğu, aldığı borçların faizini dahi ödeyemeyeceğini ilan ederek resmen iflas etti. Artık imparatorluğun maliyesi, Düyun-u Umumiye adıyla kurulacak olan Avrupalı alacaklıların kontrolüne girecekti. Askeri vesayetten sonra şimdi de ekonomik vesayet başlıyordu. Kırım'da kazanılan savaş, imparatorluğu kurtarmamıştı. Aksine borç batağına sokarak sonunu hızlandırmıştı. İmparatorluk artık sadece askeri olarak değil, ekonomik olarak da hasta adamdı. Padişahların ve paşaların reçeteleri iflas etmişti. İşte bu çaresizlik ortamında yeni bir kurtuluş fikri doğdu. Avrupa'da eğitim görmüş aydınlara göre, kurtuluş ne sadece Batı tekniğinde ne de eski geleneklerdeydi. Kurtuluş, padişahın mutlak gücünü sınırlayacak bir anayasada ve halkın yönetimde katıldığı bir meclisteydi. Bu fikir, imparatorluğun ilk anayasasını ve ilk meclisini doğuracak ama aynı zamanda tarihin en tartışmalı padişahlarından birini tahta çıkaracaktı. İmparatorluk can çekişiyordu. Dışarıda alacaklılar, içeride isyanlar. Padişahların ve paşaların eski usul çözümleri iflas etmişti. İşte bu en karanlık anda yeni bir fikir, bir umut ışığı gibi parladı. Hürriyet. Avrupa'da eğitim görmüş aydınlara, yani genç Osmanlılara göre, hasta adamı kurtaracak reçete ne borç ne de tavizdi. Reçete, halkın kendi kaderini eline alması, yani meşrutiyetti. Bu, altı yüz yıllık mutlak monarşinin sonu demekti. Bu bölümde, Osmanlı'nın ilk demokrasi deneyiminin sancılı doğumunu, bu deneyi sadece iki yıl sonra rafa kaldırıp imparatorluğu otuz üç yıl boyunca tek başına demir bir iradeyle yöneten Sultan ikinci. Abdülhamid'in o tartışmalı saltanatını ve sönen hürriyet ateşinin yıllar sonra bir volkan gibi yeniden nasıl patladığını göreceğiz.
Bu, imparatorluğun son perdesidir. bin sekiz yüz yetmiş altı yılı, imparatorluk tarihinin en kaotik yılıydı. Genç Osmanlılar, anayasayı kabul etmeyen Sultan Abdülaziz'i bir darbe ile devirdi. Yerine geçen beşinci Murad'ın akli dengesi bozulunca o da tahttan indirildi. Sonunda meşrutiyeti ilan etme sözü veren Şehzade Abdülhamit'le anlaştılar. bin sekiz yüz yetmiş altının sonunda ikinci. Abdülhamit tahta çıktı ve sözünü tutarak ilk anayasa olan Kanuni Esasi'yi ilan etti. Kısa süre sonra da halkın temsilcilerinden oluşan ilk meclis açıldı. Bu, altı yüz yıllık imparatorluk için inanılmaz bir devrimdi. Ancak bu demokrasi denemesi en kötü zamanda doğmuştu. Rusya, bu iç karışıklığı fırsat bilerek Osmanlı tarihinin en felaketli savaşlarından birini, doksan üç Harbi'ni başlattı. doksan üç Harbi tam bir felaketti. Rus orduları İstanbul'un kapılarına dayandı. Bu büyük yenilgiyi bahane eden Sultan Abdülhamit, anayasanın kendisine verdiği yetkiyi kullanarak meclisi kapattı. Böylece otuz yıl sürecek olan ve tarihe istibdat devri olarak geçen tek adam yönetimi başladı. Abdülhamit, devleti Yıldız Sarayı'ndaki bir merkezden kurduğu devasa hafiye ağı ve katı bir sansürle yönetiyordu. Ama aynı zamanda imparatorluğu ayakta tutabilmek için büyük çaba harcıyordu. Batı teknolojisini ülkeye getirmeye devam etti, okullar, hastaneler açtı, ülkeyi demir ve telgraf ağlarıyla donattı. Onun dönemi bir yandan büyük bir baskı, diğer yandan da büyük bir modernleşme hamlesiydi. O, kimileri için ülkeyi otuz üç yıl boyunca dağılmaktan kurtaran bir Ulu Hakan, kimileri içinse hürriyeti yok eden bir Kızıl Sultan'dı. Ancak Abdülhamid'in baskısı hürriyet ateşini söndüremedi, sadece üzerini kapattı. O ateş, Avrupa'ya kaçan aydınlar ve özellikle de Makedonya'daki vatansever subaylar arasında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin önderliğinde bir Kore'ye dönüştü. Ve bin dokuz yüz sekiz yazında Enver ve Niyazi Bey gibi hürriyet kahramanlarının başlattığı isyan bir orman yangını gibi yayıldı. Sultan Abdülhamit, orduyu ve halkı tamamen karşısına almamak için otuz yıldır rafa kaldırdığı anayasayı yeniden yürürlüğe koymak ve meclisi açmak zorunda kaldı. Bu kansız bir devrimdi. İmparatorluğun dört bir yanında tüm halklar yıllardır unuttukları bir kelimeyi haykırıyordu: Hürriyet. Ancak bu hürriyet baharı kısa sürdü. Bir yıl sonra İstanbul'da meşrutiyete karşıtı dinci bir isyan patlak verdi. otuz bir Mart vakası. Bu isyan, anayasal düzeni ve kazanılmış hürriyetleri yok etmeyi amaçlayan tehlikeli bir girişimdi. Ancak vatansever subaylarsa bu duruma sessiz kalmayacaktı. Meşrutiyeti korumak için Selanik'te hazırlanan Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığı görevini gelecekte tüm milletin kaderini değiştirecek olan genç bir deha üstlenmişti. Mustafa Kemal. Onun üstün stratejik aklı ve kararlılığı sayesinde Hareket Ordusu İstanbul'a gelerek isyanı bastırdı.
ve anayasal düzeni yeniden tesis etti. Bu olay, Mustafa Kemal'in gericiliğe ve düzensizliğe karşı aklın ve hukukun üstünlüğünü savunan bir lider olarak tarih sahnesine çıktığı ilk önemli anlardan biriydi. İsyan bastırıldıktan sonra meclis, olaylardan sorumlu tuttuğu Sultan ikinci. Abdülhamid'i tahttan indirdi. otuz üç yıllık saltanatıyla bir imparatorluğu tek başına ayakta tutmaya çalışan son güçlü padişah bir trenle sürgüne gönderiliyordu. Onun devri bitmişti. Artık imparatorluğun dizginleri tamamen İttihat ve Terakki'nin idealist ama tecrübesiz kadrolarının elindeydi. Abdülhamit gitmiş, hürriyet yeniden gelmişti. Ama imparatorluk kurtulmuş muydu? Hayır. Dizginleri ele alan İttihat ve Terakki'nin genç liderleri kendilerini bir anda asırlık sorunların ve yaklaşan dev bir fırtınanın ortasında buldular. İmparatorluğun sonunu getirecek o felaketler zinciri kapıdaydı. Ve bu felaketler karşısında vatanın dört bir yanında canını dişine takarak mücadele edecek olan Mustafa Kemal ve onun gibi nice kahraman subayın omuzlarındaki yük her geçen gün daha da ağırlaşacaktı. Önce Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı verilen ilk anti-emperyalist mücadele, ardından Balkanlarda yaşanan utanç verici hezimet ve sonunda bir imparatorluğun ölüm fermanı olacak o karar. Birinci Dünya Savaşı.
Hürriyet gelmişti. Ama imparatorluğun dertleri bitmemiş, aksine daha da artmıştı. altı yüz yıllık dev artık İttihat ve Terakki'nin idealist ama tecrübesiz ellerindeydi. Avrupa'nın büyük güçleri ise bu zayıflık ve tecrübesizlik anını hasta adamın son lokmalarını paylaşmak için bir fırsat olarak görüyordu. Bu bölümde bir imparatorluğun sadece on yıl içinde bir felaketten diğerine nasıl sürüklendiğini, son topraklarının nasıl bir bir elinden kayıp gittiğini ve tüm bu karanlığın içinde vatanın her karış toprağı için canını ortaya koyan Mustafa Kemal gibi kahraman subayların, umutsuzluğa karşı inancın ve dehanın mücadelesini nasıl verdiğini göreceğiz. Bu, son savaşların ve son imparatorluğun hikayesidir. Felaketler zincirinin ilk halkası, bin dokuz yüz on birde İtalya'nın Trablusgarp'a saldırmasıyla başladı. İmparatorluk son Afrika toprağını savunmaktan acizdi. Hükümetin yapacak bir şey yok dediği anda vatanseverlik her şeyden önce geliyordu. Mustafa Kemal gibi bir avuç kahraman subay, kariyerlerini ve hayatlarını tehlikeye atarak gizlice ve tamamen gönüllü olarak çölü aşıp Trablusgarp'a ulaştı. Orada Mustafa Kemal'in eşsiz teşkilatçılık ve liderlik yeteneği sayesinde yerel halktan bir direniş ordusu kuruldu. Bu bir avuç subay, modern İtalyan ordusunu aylarca sahil şeridinde durdurarak onlara ağır kayıplar verdirdi. Bu, sömürgeciliğe karşı verilmiş ilk onurlu mücadelelerden biriydi. Ancak bu destansı direniş, Balkanlarda patlayan çok daha büyük bir felaketin gölgesinde kalacaktı.
Trablusgarp'taki ordu daha geri dönemeden Balkanlarda kıyamet koptu. Dört küçük Balkan devleti Osmanlı'ya saldırdı. Asırlık imparatorluğun ordusu, siyasi çekişmeler ve kötü yönetim yüzünden kağıttan bir kaplan gibi birkaç hafta içinde çöktü. beş yüz yıllık vatan toprakları, Edirne dahil, elden çıktı. Bu askeri bir yenilgiden öte, büyük bir utanç ve ulusal bir travmaydı. Yüz binlerce insan, katliamlardan kaçarak ana vatana sığınmaya çalışıyordu. Bu büyük felaket yaşanırken, Gelibolu'da görevli olan Kurmay Binbaşı Mustafa Kemal, sadece görevini yapmakla kalmıyor, aynı zamanda Çanakkale Boğazı'nın gelecekte bir dünya savaşı için ne kadar kritik olduğunu öngörerek bölgenin savunma planları üzerinde çalışıyordu. Bu, onun felaket anlarında bile soğukkanlılığını ve stratejik dehasını koruduğunun en büyük kanıtıydı. Savaşın ilk büyük harekatı Enver Paşa'nın Kafkas cephesinde planladığı Sarıkamış taarruzu oldu. Bu iyi niyetli ama gerçeklikten kopuk, felaketle sonuçlanan bir plandı. Kışlık giysileri bile olmayan doksan bin vatan evladı, Allahu Ekber dağlarının dondurucu soğuğunda tek bir kurşun atamadan donarak şehit oldu. Sarıkamış bir savaş değil, bir donma faciası olarak tarihe geçti. İmparatorluk, son savaşına en büyük felaketlerinden biriyle başlamıştı. Trablusgarp kaybedilmiş, Balkanlar kaybedilmiş, Cihan Harbi'ne bir felaketle başlanmıştı. Düşmanlar, hasta adamın artık son nefesini vermek üzere olduğuna emindi. İtilaf devletleri, savaşı bitirecek son darbeyi imparatorluğun kalbine, İstanbul'a indirmeye karar verdi. Bunun için dünyanın en güçlü donanmasıyla Çanakkale Boğazı'nı geçmeleri yeterliydi. Herkes bunun birkaç günde bitecek bir harekat olacağını düşünüyordu. Ama o boğazda, o topraklarda onları bekleyen bir şey vardı. Bir milletin sarsılmaz imanı ve o imana komuta edecek bir askeri deha.
İmparatorluk, son kalesinde son savaşına hazırlanıyordu. Kafkaslar'da donmuş, Mısır'da yenilmişti. Düşmanları, hasta adamın işini bitirecek son darbeyi kalbine indirmeye karar verdi. Hedef, başkent İstanbul'du. Yolsa Çanakkale Boğazı'ydı. Karşılarında duran, yorgun ve eski teknolojiye sahip bir avuç Osmanlı tabyasıydı. Londra ve Paris'teki savaş planlarına göre bu boğaz gezintisi sadece birkaç saat sürecekti. Dünyanın en büyük armadası boğazı kolayca geçecek, İstanbul'u teslim alacak, Osmanlı'yı savaş dışı bırakacak ve Cihan Harbi'ni bitirecekti. Plan kusursuzdu. Ama hesaplamadıkları bir şey vardı. O daracık boğazda, o küçücük topraklarda onları bekleyen çelikten daha sert bir irade, imandan daha güçlü bir ruh ve o ruha komuta edecek bir deha.
Bu bölümde bir milletin Çanakkale geçilmez diyerek imkansızı başardığı o büyük destanı ve bir yarbayın, Mustafa Kemal'in Anafartalar kahramanı olarak parlayıp bir ulusun umudu haline gelişini göreceğiz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş sabahı, çelikten bir nehir boğaza akmaya başladı. Düşman zırhlıları tabyalarımızı yoğun ateş altına alarak ilerliyordu. Ancak o gece Nusret Mayın gemisinin gizlice döktüğü o son mayın hattı savaşın kaderini değiştirecekti. Donanmanın en güçlü gemileri o görünmez tuzağa yakalandıkça bir bir sulara gömüldü. Koca Seyit gibi nice isimsiz kahramanın insanüstü çabasıyla o eski toplar susturulsa da yeniden ateşlendi. Akşam olduğunda geçilmez denen donanma ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştı. Denizden geçemeyeceklerdi. Çanakkale denizde kazanılmıştı. Ama asıl kanlı mücadele şimdi karada başlayacaktı. Denizden geçemeyeceklerini anlayan düşman, yirmi beş Nisan sabahı Gelibolu'ya asker çıkararak yarımadayı karadan işgal etmeye kalkıştı. Anzak birlikleri Arıburnu sahiline çıktığında, hedefleri olan stratejik tepeler neredeyse savunmasızdı. Eğer o tepeler düşseydi, Boğaz da düşerdi. İşte o anda, o en kritik saatlerde tarih sahnesine bir askeri deha çıktı. Bölgedeki on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal, durumu anında kavradı ve kimseden emir beklemeden tüm sorumluluğu üzerine alarak, emrindeki kahraman elli yedinci alayı düşmanın karşısına sürdü. Cephanesi bittiği için çekilen askerlerine verdiği o tarihi "ben size ölmeyi emrediyorum" emri, sadece bir askeri taktik değil, bir vatanın sonuna kadar savunulacağına dair bir yemindi. Mustafa Kemal'in bu dahiyane ve cesur hamlesi, düşmanın ilk gün hedeflerine ulaşmasını engellemiş ve kara savaşlarının kaderini değiştirmiştir. Savaş, aylarca süren ve onlarca vatan evladının şehit olduğu kanlı siper savaşlarına dönüştü. Ağustos ayında düşman son bir büyük taarruzla savaşı bitirmek istedi. Anafartalar bölgesindeki savunma hattı çökmenin eşiğindeyken, umutların tükendiği bir anda tüm cephenin komutası Albay Mustafa Kemal'e verildi. O, bitkin ve dağılmış birlikleri bir gecede toparlayarak, ertesi sabah bizzat en ön safta yönettiği karşı taarruzlarla düşmanı bir kez daha durdurdu. Conk Bayırı'nda göğsüne isabet eden bir şarapnel parçasıyla hayatta kalması adeta ilahi bir işaretti. Bu zaferler ona tüm yurtta ve hatta dünyada Anafartalar kahramanı unvanını kazandırdı. O artık sadece bir komutan değil, yenilgiye mahkum görülen bir milletin sarsılmaz iradesinin sembolüydü. Aylarca süren kanlı mücadeleler sonunda, düşman orduları tarihlerinin en büyük yenilgilerinden birini alarak, geldikleri gibi gizlice çekip gittiler. Çanakkale geçilmemişti. Bu zafer, başkenti kurtardı, imparatorluğun ömrünü uzattı ve Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirdi.
Ama asıl sonucu, siperlerde, ateş altında farklı kökenlerden gelen insanların omuz omuza can vererek ortak bir vatan için savaşmasıyla, eski imparatorluk ruhunun yerini yeni bir millet olma bilincinin almasıydı. Çanakkale, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin ruhunun dövüldüğü yerdi. Çanakkale'de bir destan yazılmıştı. Ancak bu destan, Cihan Harbi'nin genel sonucunu değiştirmeye yetmedi. Mustafa Kemal, diğer cephelerde de dahiyasını konuşturarak büyük başarılar elde etse de, imparatorluk artık tükenmişti. bin dokuz yüz on sekizde müttefikleriyle birlikte savaşı kaybeden Osmanlı Devleti, Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak altı yüz yıllık kılıcını kınına soktu. Savaş bitmişti. Ama asıl mücadele, asıl savaş şimdi başlıyordu. Mondros bir ateşkes değil, bir teslimiyet belgesiydi. İtilaf donanmaları İstanbul'a demir atarken, ordular terhis ediliyor, vatan toprakları bir bir işgal ediliyordu. Herkesin umudunu yitirdiği o en karanlık anda, Çanakkale'de parlayan o yıldız, milletinin kaderini eline almak için yola çıkacaktı.
Savaş bitmişti. Ama barış gelmemişti. Mondros bir ateşkes değil, bir ölüm fermanıydı. altı yüz yıllık imparatorluğun başkenti düşman çizmeleriyle çiğneniyordu. Ordular dağıtılmış, silahlar toplanmıştı. Vatan, bir cihan harbinin galipleri tarafından bir pasta gibi paylaşılıyordu. İzmir'den yükselen feryatlar bu paylaşımın ne kadar acımasız olacağını gösteriyordu. Padişah sessiz, hükümet aciz, milletse yas içindeydi. Her şey bitmiş gibiydi. Ama bitmemişti. Çünkü o en karanlık anda İstanbul'un işgal altındaki sokaklarında bir komutan, Çanakkale'nin kahramanı, milletinin kaderini yeniden avuçlarına almaya yemin ediyordu. Bu bölümde, bitti denilen yerden bir milletin nasıl yeniden ayağa kalktığını ve Samsun'a çıkan bir vapurun bir kurtuluş destanını nasıl başlattığını göreceğiz. Herkesin umudunu yitirdiği bir anda Mustafa Kemal Paşa, Anadolu'daki dağınık direniş ateşini bir alev topuna dönüştürmek için tarihi bir adım attı. Padişah'tan aldığı resmi bir görevle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. Bu adım bir milletin yeniden doğuşunun ilk adımıydı. Havza ve Amasya'da yayınladığı genelgelerle kurtuluşun reçetesini yazdı. Bu işi ne padişah ne de yabancılar yapabilirdi. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktı. İstanbul hükümeti onu bir isyancı ilan edip geri çağırdığındaysa, o, üniformasını ve tüm hütbelerini söküp atarak artık gücünü sadece milletinden alan sivil bir lider olarak yola devam etme onurunu gösterdi. Mustafa Kemal, dağınık direnişleri tek bir çatı altında toplamak için Erzurum ve Sivas'ta kongreler düzenledi. Bu kongrelerde yeni Türk Devleti'nin temel ilkeleri belirlendi.
Vatan tekti, bölünemezdi ve en önemlisi, manda ve himaye kabul olunamaz diyerek tam bağımsızlık yemini edildi. Bu ses Ankara'da o kadar gür çıktı ki, işgalciler İstanbul'u resmen işgal ederek son meclisi dağıttı. Ama bu son değil, yeni bir başlangıçtı. Milletin iradesini esir alamayacaklarını gösterircesine yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Artık İstanbul'daki aciz hükümetin değil, doğrudan milletin egemenliğine dayanan yeni bir Türk devleti kurulmuştu. Ankara'da yeni bir devlet doğarken, İstanbul'daki kukla hükümet, Türk milletinin ölüm fermanı olan Sevr Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmaya göre Türklere sadece Orta Anadolu'da küçük bir bölge bırakılıyor, vatanın geri kalanı tamamen parçalanıyordu. Ancak Ankara'daki meclis ve onun lideri Mustafa Kemal Paşa bu paçavrayı yırtıp attı. Sevr'i imzalayanları vatan haini ilan etti. Artık iki yol vardı. Ya Sevr'i kabul edip yok olmak ya da savaşarak var olmak. Türk milleti ikinci yolu seçti. Milli mücadele üç cephede verildi. Doğuda şanlı komutan Kazım Karabekir Paşa Ermenileri yenerek yeni devletin ilk zaferini kazandı. Güneyde halkın kendi imkanlarıyla oluşturduğu Kuvvayi Milliye Fransızlara karşı destansı bir direniş gösterdi. Ama asıl ve en kanlı savaş Batı cephesindeydi. Mustafa Kemal'in kurduğu düzenli ordu İsmet Paşa komutasında İnönü'de Yunanlıları iki kez yenilgiye uğratarak milletin yüzlerce yıldır süren geri çekilişine son verdi. Ankara'daki meclisin gücü ve milletin zafere olan inancı her geçen gün artıyordu. Ancak düşman pes etmemişti. İnönü'nün intikamını almak isteyen Yunan ordusu tüm gücüyle saldırarak ordumuzu ağır bir yenilgiye uğrattı. Ankara'nın kapılarına dayanmışlardı. Mecliste umutsuzluk hakimdi. İşte o en karanlık anda meclis kurtuluş için son bir çareye başvurdu ve tüm yetkilerini üç aylığına başkomutan sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa'ya devretti. Artık tüm sorumluluk, tüm umut onun omuzlarındaydı. Bir milletin kaderi Sakarya Nehri'nin kıyısında yirmi iki gün yirmi iki gece sürecek kanlı bir savaşta çizilecekti.
Her şey bitmek üzereydi. Düşman, Ankara'nın kapılarına, bir milletin son kalesinin eteklerine dayanmıştı. Mecliste teslim olalım sesleri yükseliyor, umutlar tükeniyordu. Bu, bin yıllık bir yolculuğun, Bozkır'dan Viyana'ya uzanan o büyük destanın sonu mu olacaktı? Hayır. Çünkü o en karanlık anda, milletin tüm yetkisini ve umudunu omuzlarında taşıyan Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, savaş tarihini yeniden yazacak, son bir direnişle sadece düşmanı değil, milletin kötü talihini de yenecekti.
Bu son bölümde bir ölüm kalım savaşının, tarihin en büyük taarruzlarından birinin ve altı yüz yıllık bir imparatorluğun küllerinden yepyeni, modern ve laik bir cumhuriyetin, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuş destanını göreceğiz. Yunan ordusu son darbeyi indirmek için tüm gücüyle saldırdığında Türk savunma hatları yer yer çöküyordu. İşte o an Başkomutan Mustafa Kemal Paşa askeri dehasını bir kez daha konuşturdu ve savaş stratejisini kökünden değiştiren o tarihi emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, satıh müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Bu, geri çekilmek yok, sonuna kadar direneceğiz demekti. yirmi iki gün ve yirmi iki gece boyunca Sakarya'nın her bir tepesi, her bir karışı için kanlı bir mücadele verildi. Sonunda taarruz gücü kırılan Yunan ordusu yenilgiyi kabul ederek geri çekildi. Bu zafer, bin altı yüz seksen üç Viyana'dan beri süren geri çekilişin sona erdiği andı. Bu büyük zaferin mimarı Mustafa Kemal Paşa'ya, meclis tarafından en yüksek rütbe olan Maraşellik ve milletin şükranının bir ifadesi olan Gazilik unvanı verildi. Sakarya'da düşman durdurulmuştu ama yurttan atılmamıştı. Millet bir yıl boyunca sabırla, sessizce son darbeye hazırlandı. Ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa, Kocatepe'den o tarihi emri verdi. Bir saat içinde aşılmaz denilen düşman mevzileri darmadağın edildi. otuz Ağustos'ta bizzat kendisinin yönettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi'yle Yunan ordusunun büyük bölümü imha edildi. Ardından gelen o meşhur emirle, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri!" diyerek kahraman Türk ordusu dokuz Eylül'de İzmir'e girerek üç yıl süren işgale son verdi. Bu sadece bir askeri zafer değil, bir milletin bağımsızlık yemininin zaferiydi. Askeri zafer, siyasi zaferle taçlanmalıydı. Önce Mudanya Ateşkesiyle Trakya kurtarıldı. Ardından meclis, tarihi bir kararla artık bir anlamı kalmamış olan saltanatı kaldırarak altı yüz yıllık Osmanlı Devleti'ne son verdi. Asıl hesaplaşmaysa Lozan'daydı. Orada İsmet Paşa ve heyeti, aylarca süren bir diplomatik savaşla Türk milletinin onurunu ve tam bağımsızlığını savundu. Sonunda yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'yla Sevr Paçavrası tarihin çöpüne atıldı ve yeni Türkiye Devleti'nin varlığı tüm dünya tarafından onurlu bir şekilde tanındı. Savaş bitmiş, barış kazanılmıştı. Artık bu onurlu mücadeleye yakışan, milletin egemenliğine dayanan bir yönetim şekli gerekiyordu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu yeni devletin adını koydu. Türkiye Cumhuriyeti. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindi. Oy birliğiyle ilk Cumhurbaşkanı seçilen Atatürk'ün önderliğinde, asırlık zincirleri kıran devrimler bir bir hayata geçirildi. Harfler değişti, hukuk değişti, kadınlar hak ettiği değere kavuştu. Bozkır'dan yükselen o destan, artık çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmayı hedefleyen laik ve demokratik bir cumhuriyetle taçlanmıştı.
Bozkır'dan İmparatorluğa ve oradan da Cumhuriyete. Binlerce yıllık bu destansı yolculuk, savaşlar, zaferler, yenilgiler ve küllerinden yeniden doğuşlarla doluydu. Her biri bir sonrakine bir miras bıraktı. Ve bu büyük mirasın en parlak zirvesi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere armağan ettiği laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti oldu. Bu destan burada sona ermiyor. Bu, her neslin bu mirasa sahip çıkarak onu daha da ileriye taşıma göreviyle yeniden yazdığı ebedi bir hikayedir. Bu, Türk milletinin bitmeyen yolculuğudur.
Orta Asya'nın bozkırlarından başlayıp modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna kadar uzanan bu büyük destanı bizlerle birlikte adım adım takip ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bu seriyi hazırlarken amacımız, tarihimizin sadece savaş ve fetihlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda büyük trajediler, inanılmaz direnişler, parlak medeniyetler ve her şeyden önemlisi, milletimizin sarsılmaz karakteriyle dolu olduğunu göstermekti. Umarız bu yolculuk sizler için de bizim için olduğu kadar aydınlatıcı ve ilham verici olmuştur. Eğer serimizi beğendiyseniz, videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği verebilirsiniz. Bu destanın daha fazla insana ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Ve en önemlisi, yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin için tarihimizin en etkileyici anı hangisiydi? Bu büyük mirastan bizler bugün hangi dersleri çıkarmalıyız? Yorumlarda buluşalım. Bu büyük sohbeti birlikte devam ettirelim.